5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nda yapılan değişiklikten sonra Düzce Vilayeti olarak iyi bir çalışma, koordinasyon içerisindeyiz. Vilayetimizde bulunduğu tahmin edilen sahipsiz sokak hayvanlarının şu anda %80'e yakın bir oranı toplanmış durumda. Bunlar veteriner ekip kontrolünde, işinde eğitim almış personelimiz gözetiminde doğal yaşam alanlarında özgürce yaşayabilmekteler. Sahipsiz sokak canlarının gıda güvenliğini tedarik edebilmek noktasında da güzel bir koordinasyon içerisindeyiz. Buradaki maliyeti hafifletebilmek ve israf olan artık durumdaki yiyecekleri sokak hayvanlarının beslenmesinde kullanabilmek açısından Düzce Belediye'mizde Düzce İl Özel İdaremiz olarak bu günlük 1000 litre kapasiteli tesisi inşa ettik. Buradaki yaptığımız ünite doğal yaşam alanındaki ihtiyacımızın %50'den fazlasını karşılayabilecek durumda. Bu noktada vatandaşlarımıza da bir çağrı yapmak istiyorum. Biriktirebilecekleri besin malzemelerini Mergiş'te bulunan Düzce Belediye'miz Veteriner İşleri Müdürlüğü bahçesinde bulunan bu tesise intikal ettirirlerse çöpe gidecek gıdaların canlara besin olması noktasında onlar da kıymetli bir hizmette bulunurlar. Vilayetimize hayırlı ve uğurlu olsun inşallah.